Kaldır bir bana. Tamam. İndir, indir, indir. Tamam, şimdi dört köşeden kaldırıp sokacağız. Hortumları sokacağız. Şimdi altlarına sokalım ha. Değil mi?
Ormana çadırı bundan yaparlar.
Aynen.
Eyvallah.
Ramazan ayı ve Kurban Bayramı arifesi veya Kurban Bayramı Türk Kızılay'ın hem bolca yardımda bulunduğu hem de yardım aldığı bir dönem. Yani bu iki bayram Türk Kızılayı için çok önemli. Burada şu anda bir ilki gerçekleştiriyoruz. Çünkü yeni kurulan 15 Temmuz Meydanı'nda Türk Kızılayı çadırı ilk defa monte ediliyor buraya. Bir tanesini de zaten klasik Cumhuriyet Meydanı'nda kurduk. Her zamanki gibi. Bunu da bugün burada kuruyoruz. Bununla ilgili olarak buradan Ünyeli hemşehrilerimize bir mesaj vermek istiyorum. Burada zekatlarını Ünyelilerin almak istiyoruz. Fitre almak istiyoruz. Ayrıca gene önemli olan bir konu fidye. Belki fidyeyi birçok insan bilmeyebilir ama fidye oruç tutmayanlar için verilmesi gereken, günlük verilmesi gereken bir olay. Yani onu da günde 28 lira. Yani bir gün oruç tutmayan bir gün için 28 lira verecek. Bir ay tutmayan bunun 30 günde çarparak bunun fidyesini bu şekilde vermek durumundadır. Bu tür fidyeleri de gönül rahatlığıyla Kızılay'ımıza verebilirler. Aynı şekilde fitrelerini ve zekatlarını vermek isteyenler de iki tane çadırımıza gelip gerekli işlemleri burada yaptırabilirler. Şimdiden Ramazan'ın hayırlı olsun diyorum. Sabah 10 ile akşam 5-6 arasında.